Herkese merhabalar. Bugün AMD ekran kartlarında bir kayıt aldığımızda ya da bir klip aldığımızda ses kayması sorununu nasıl çözebileceğinizi göstereceğim. Bunu internette araştırdığımda yazılımsal bir problem olduğunu gördüm. Araştırdığımda da en kolay çözümün sürücüleri güncellemek olduğunu gördüm. Driver'a girip ayarlar kısmından sistem kısmına geldiğimde burada tercih edilen yazılım sürümünü sadece önerilen yaptım ve güncelleştirmeleri kontrol et dediğimde bir tane güncelleme buldum. Şu anda bu ses kayması sorunu bende de var. 23.7.1 sürümünde klip aldığımda ses kayması yaşıyorum. İşte ses önce geliyor ya da sonra geliyor. Dikkat etmedim. Ve güncelleyerek bu sorunu çözebileceğimi gördüm internette. Şimdi bunu deneyeceğim. İşe yararsa da zaten bu videoyu yayınlayacağım. İndir tuşuna basalım ve güncellemeyi başlatalım. Evet, şimdi indirme işlemi bitti. Burada kaydı durdurup kur tuşuna basacağım ve yazılımı güncelleyeceğiz. Evet, şimdi uygulamayı güncelledim. Buradan uygulamaya gelelim ve kontrol et dediğimizde gördüğünüz gibi şu anda güncel. Şimdi hemen bir tane kayıt alıp düzelip düzelmediğini deneyeceğim. Evet, CS oynadım ve bir tane klip aldım. Hemen şöyle başlatıyorum. Bakalım ses kayması var mı yok mu? Silah çekişler doğru, ateş sesleri de doğru zamanda çıkıyor ve ses kayması sorunu düzeldi. İsterseniz size bir de bu işlemi yapmadan önceki bir tane kaydı göstereyim. Ses kayması olan bir kaydı. Hemen şuradan açalım. Evet, şu anda da güncelleme yapmadan önce ses kayması olan bir tane kaydı izliyorsunuz. Gördüğünüz gibi silah çekmeden çok önce ses geliyor. Her şey, hatta sesler neredeyse rastgele diyebilirim. Ancak bu işlemi yaptıktan sonra sorun düzelmiş oldu. Şöyle yeni aldığımız kayıtta sesler düzgün bir şekilde geliyor. Bu işlem bu kadardı. Bana destek olmak için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler.